Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan V pazarından random hesap alacağız. Bugün alacağımız hesap bu arkadaşlar. E-posta değişen yağmacı garantili hesap. Stok durumu 50 taneymiş. E-posta değişiyormuş. Değiştiririz. Hesapta en az bir adet yağmacı skin çıkar. Server rastgeledir. Alalım. Şimdi arkadaşlar hesabımıza girdik. Hesabın konumu neymiş? ABD'ymiş. Şöyle bir sesi kısayım hemen. Okey. Kariyerden rankına bakalım. Hesap gold. Şöyle bakalım bir. Gümüş. Hesap gold stack abi. Galiba. Aynen. Güzel. Hemen koleksiyona basıyorum. Klasikten başlayalım. Hesapta asıl klasik var arkadaşlar. Fullenmiş. Gayet güzel. Geldik Shorty'ye. Shorty. Oni Shorty var. Oha lan. Bu rengi güzelmiş. Bunu oynayalım. Geldik Frenzy'ye. Frenzy'de Deli Pop Frenzy var. Gayet güzel. Ghost'a geldik. Ghost'ta Fatih Ghost var. Bundan var. Başka bir şey var mı? Muharebe var. Oha. Baya güzel lan. Hangisini oynasam? Bunu oynayacağım bak, bu güzel gibi. Bir de bu rengi. Of, fenasal. Okey. Oldu mu? Oldu, tamam. Şerif'e geldik arkadaşlar. Şerif'te Nebula Şerif var. Harbi Nebula amına koyayım yani. Bu ne amına koyayım. Neyse. Geldik Stinger'a. Stinger'da Fatih Stinger var. Oy, bu renk bayağı güzelmiş lan. Cool lan bu renk. Beğendim. Spectra. Asıl Spectra. Başka bir şey var mı? Yine bundan var. Başka bir şey yok. Bucky. Oni Bucky abi. Gayet güzel. Ama renkleri kapalı. Neyse, bir şey olmaz. Başka bir şey var mı? Başka da bir şey yok. Okey. Geldik Jaja. Deli Pop Judge. En güzel Judge abi. Şakasız. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Bulldog. Deli Pop Bulldog mu? Oğlum niye alırsın ki bunu? Neyse oynarız. Güzel güzel. <laughs> Geldik Guardian'a. Guardian'da asil Guardian var. Gayet yeterli bence. Geldik Phantom arkadaşlar. Phantom'a bastım. Oni Phantom. Tek Oni Phantom mu var? Bu ciddi mi? Niye böyle oldu ki? Neyse. Geldik Vandal'a. Vandal'da ışık muhafızları var. Asil var. Oğlum nasıl başka bir şey yok? Hesapta o kadar skin var. Vandal'ın da skin yok ya. Çok garip bence, bilmiyorum. Neyse. Marshall. Fatih Marshall. Güzel. Operatör. Yağmacı operatör. Deli Pop. Ejder. Gösterişli. Muharebe. Oha oğlum. Prizma. Hesapta olmayan bir OP skin'i var mı? Yok galiba yani. Tabii ki de bunu oynayacağım. Mavi rengi. Of, fena oldu. Güzel.
Geldik Ares'e. Nebula Ares var. Çöp. Muharebe Ares var. Oynarız bunu. Okey. Odin. Deli Pop Odin. Fullenmiş. Güzel. Şimdi arkadaşlar geldik bıçaklara. Bıçağa bastım. Fatih Kılıç. Asil Balta. Deli Pop bıçak. Oy! Ejder bıçak. Tabii ki de bunu oynayacağım. Kingdom bıçak. Oğlum niye alırsın ki bunu? Neyse. Nebula bıçak. Bir de kelebek bıçak. Tabii ki de abi bunu oynayacağım. Bu soru mu yani? Oha bu cross niye böyle? Neyse. La, bunlar ne yapıyor? Lan bunlar niye böyle? Oldu mu? Heh, oldu tamam. Oğlum bıçak mükemmel. Şuna baksana. Oy. Vandal da güzel. Güzel bence. Hop. Full S vuram lan. Gerçek bir immortal. <laughs> Neyse. Klasik asil. Güzel. Shorty 10 short oğlum. Oha. Bunun farkı markı yok. Ses aynı. Harbi aynı lan. Niye böyle? Çöp yani, geçtik. Frenzy Deli Pop. Baya güzel. Şakasız baya güzel bu arada. Ghost. Bu da güzelmiş lan. Ama bıçağı bayağı beğendim. Şu bıçağa baksana. Uy. El alması falan bayağı güzel. Şakasız. Neyse. Şerif Nebula. Çöp. Harbi Nebula yani. Hani mizah. İnce mizah. Anlayan like attı. Abone oldu. Oo. Hop HS. Mermi gitmiyor oğlum. Nebula ya o yüzden. Stinger da güzelmiş. Ama gereksiz. Bayağı bir gereksiz skin. Spectra zaten güzel abi. Asil Spectra yani. Güzel olmaz mı? Sevilmez mi bu? Full HS ya. Görüyor musun? Asil Spectra gücü. Oy bak Bucky güzelmiş. Oni Bucky. Güzel güzel. Beğendim.
Oy oğlum bu çok güzel lan. Parlıyor falan ya, bayağı güzel. Oy fenasal. Bu da güzelmiş. Ama Bulldog oynamıyorum. Ama sesi falan gayet güzel. Oy bu da güzel. Oğlum tüm skinler güzel bu arada. Nebula hariç. Marshall'da Fatih mi vardı? Oy. Muj olacağım şimdi. Bak şimdi muj olayım mı? Muj oldum. <laughs> Bu da fena. Oyunun en güzel OP skin'i. Şakasız ejder OP. No joke. Oğlum bu Ares ne? Çok gereksiz lan. Odin, Deli Pop. Oğlum niye bu skin alırsın ki? Odin mi oynuyorsun? Hesap gold gerçi lan. Odin oynanır. Sardı. Oğlum çok iyi bu arada. Şakasız çok iyi. Odin bir sardı ya beni. <laughs> Ama bıçağın yeri apayrı. Bıçak mükemmel. Bıçak harbi mükemmel yani. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.